Bebek cam yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Başüstü dolaplarını açarken ve eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olunuz. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Pegasus ailesi olarak bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dear guests,
Savaş kahramanlarıymış Üsküp'ün. Yeni yapılmış. Bir tarihi değeri yok ama işte ilgi çektiği için bütün turistler gelip burada bizim gibi fotoğraf video çekiliyormuş. Hadi eski tarafa doğru gidelim. Bakalım neler göreceğiz oralarda.
Asıl köprü bu taraf değil mi?
Tabii o şey Fatih yaptırmış galiba. Ya da onlardan biri işte Osmanlı'nın yaptırdığı köprü, taş köprü. Burada var galiba. Şu restoran. Asıl tarihi olan köprü karşıdaki taş köprü. Osmanlı'nın yaptırdığı asıl görülmesi gereken bize göre tarihi değeri olan köprü şu. Ee, burayı daha sonra yapmışlar. iki binli yıllarda yapmışlar. Kendi savaş kahramanlarının heykellerini koymuşlar.
Turistler heykeller çok olduğu için buraya geliyorlar ama bizim için asıl ziyareti karşısı. Hadi gezelim. M F S meydan okumasında İskender heykeli. Biraz sonra yanına gideriz. Buranın buluşma noktasıymış. İzmir'in Kemeraltı şey gibi, Saat Kulesi gibi ya da Sevinç Pastanesi'nin önü gibi. Burada da bu varmış. Peki mi? Şu arkadaki de Büyük İskender'in babasıymış. Böyle baba oğul karşılıklı selamlaşıyorlar diye koymuşlar iki meydana. Biri bir meydana, biri bir meydana. İşte tarihi taş köprü burası. E, girişteki heykelleri. Arkada Büyük İskender heykeli, yukarıda kaç Üsküp'te göreceğimiz her şeyi gördük herhalde. <laughs> Tek tane heykel. İlk heykelde hamile. Arkasındakinde bebek yeni doğmuş. Şurada emziriyor. Burada da çocuğu büyütmüş, sarılmış. Şurada. Buranın en meşhur köftecisiymiş bu Kozmos. Yani bütün vloglarda her yerde aynı şeyi gördük. Bu köftesi ve kuru fasulyesi. Karnımız çok tok olmasına rağmen denemeye geldik. Bir tane Japon mu Çinli mi ne geçti yanımızdan. Biraz vallahi Suriyelilerden beterler. Nereden buldun sen burayı? Şu sokağa bak Allah aşkına, geçtikleri yere bak. Hadi biz biz atalarımızdan D N A toplamasıyla biliyoruz buraları. Zaten bizimdi. Size ne oluyor? Geldik bize görelim diye.
Evet ama en büyük Balkan'da.
Öyle mi?
Evet, en büyük Balkan'da bu caminin. Şimdi içinde var çok mühim. Depremden bunu düştü Minare Şerife. Şerife yukarı düştü depremden. bin dokuz yüz altmış üçte.
Hocam kaç yıldır buradasın?
Ben on iki sene.
on iki sene.
Evet.
Maşallah.
Bu ben Türkçe okumuşum, ben tütünsüz cami. Tütünsüz. Bu tarafta tütünsüz.
Ha aşağıda.
Aşağıda iki kardeşimiş. Biri işte sigara, biri kullanmamış. Sonra geldiği zaman da ayrıldı. Ama ne içmiş sigara o yapmış hesap. Ben içtim sigara otuz sene, iki paket bu kadardır, bu, bu kadardır vermiş hakkını yok kardeşim. O sigara parası o birisi yapmış cami. E adını koymuş tütünsüz.
Allah, Allah razı olsun.
Evet, gel baksın hocam.
<laughs>
Bir bu var orada, te bu minare beyaz.
Tamam. Gördüm.
Oradadır o tütünsüz cami oradadır.
Yarın gideriz. Yarın orayı da gezeriz inşallah.
İnşallah, evet yarın. Ben yar, yarın ben buradayım. Ee, te bu cami Üsküp'te var kırk iki tane cami, ne okuyor cami.
Maşallah.
A, bütün Makedonya beş yüz seksen var.
Maşallah.
Evet, bu kanı Sultan Süleyman yapmış bunu. kırk metro uzunu. kırk metro bu. Saat camisi bunu. Saat camisi.
बेटा को छोड़ेंगे।
Cuando aquí llegaban esos negreros africanos en cadenas, pesaban mi tierra, esclavitud perpetua.
Burası meydanın girişi. Böyle arabalar çarpılmadan şuradan gösterebilirsem. Böyle. Şöyle. Meydanı zaten gezmiştik. Şehrin tamamında böyle heykeller var. Heykeller şehri dedikleri doğru galiba. Buldukları her boşluğa bir heykel koymuşlar. Şunları okuyamıyorum ama mutlaka değerli abilerimizdir.
Sadece hükümet şehri sanıyorum.
Resmi bina oldu garanti. <laughs> Ama önceki heykel çok heybetli onun da. Kültürlerinde atın çok büyük önemi var herhalde. Sürekli at heykelleri var. Sürekli bütün savaşçılar at üstünde. Bizim kadar olmasa da ya da bizden mi esinlendiler bilmiyorum. Sonuçta yüzyıllarca yönetmişti Osmanlı burayı. Güneşten hiçbir şey görünmediği için kendime çevirdim. <laughs> Dün akşam bir cami imamıyla tanıştık. Ee, Saat Kulesi Camii'miş caminin ismi. Fatih Sultan Mehmet zamanında yapıldığını söylüyor. Hatta Saat Kulesi'ne Fatih'in babasının yaptırdığını anlattı. Videoda koyacağız. Onları görürsünüz. Şöyle bir heykel daha. Bu arada geçtim. Bir anma töreni gibi bir şey olmuş sanırım. Dillerini bilmediğim için de okuyamıyorum. Ne heykel olduğunu ya da ne için çiçek bırakıldığını bilmiyorum. Böyle bir şey. Arkada şöyle bir anıt daha var. Orayı da gösterelim. Üsküp iki bölümden oluşuyor. Taşköprü'nün bir tarafı eski Osmanlı tarafı, Türk bölgesi diye geçiyor, Türk çarşısı diye geçiyor. Diğer tarafı e, Hristiyan bölgesi diye geçiyor. Şu an ikinci kısımdayız. Zaten binaların yapısı falan her şey değişiyor. Ee, sanki iki çağ arasına gidip bir köprüyle iki çağ geçiliyormuş gibi.
Şu anda Taş Köprü'nün üstündeyiz. Ee, tekrar Türk tarafına geriye geçiyoruz. Türk çarşısının olduğu kısmı. Bağımsızlık Müzesi o taraftaymış. Dün akşam geç geldiğimiz için görmedik. Şimdi Bağımsızlık Müzesi'ne geleceğiz. Müzeyi gezmeye. Bu da gündüz. Aynen.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Şimdi bu Atatürk yapmışlar. Pek benzememiş ama olsun. Bunu da Atatürk'ün ilk sevgilisi de yapmışlar. Şöyle tabelasını da göstereyim.
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.